bugün Halilerle buluştuk. Bugün daha <laughs> savaşı yapacağız. Ben kaz ben kazanacağım, <laughs> Halil geleceğim. Eminim. Hadi görüşürüz. <laughs> okey şimdi de. Daha savaşı. Biliyorum <laughs> değil mi? Hazır Ne nasıl yapıyoruz kanka? Kanka ben böyle nahı gösteriyorum. Ha tamam. yerse. Aynen. Ye ha okey tamam. Ben <laughs> bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi. <gülüyor> <gülüyor> ya benim bura çizildi ya. <laughs> Aa, ya. <laughs> ya. Ben bunu nasıl yiyorum ya? Ben bunu nasıl yiyorum? Hadi. Madem, oğlum, düşme, düşme. <laughs> Allah <Ondan> yiyordum. <laughs> yemedim, yemedim. Fark etti mi? <laughs> Ufak bir gözüm kayıyor <laughs> da yemedim. <laughs> evet arkadaşlar, bugün beş bir ben onu ararım. Bugün öneriyor musun 150 250 eseri? He? 250 eseri öneriyor musun? Öneriyorum. Paramız yok da alabiliriz. <laughs> yoklukta gider arkadaşlar. <laughs> <Bu> yoklukta <gülüyor> gidiyor. <gülüyor> Hadi beyler görüşürüz. Ben artık gidiyorum koçum. Allah'a emanet olun tamam mı? Şimdi buralar hiç sensiz çekilmeyecek.